Yurt dışına gitmek istiyorum, ne yapmam gerekiyor diye düşünüyorsanız doğru kanaldasınız. Bütün taktikleri burada vereceğim size. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki kanalımın ilk videosu olacak ama ilk videoya bana Instagram üzerinden en çok sorulan sorularla başlamaya karar verdim. Başlıktan anlayacağınız üzere arkadaşlar yurt dışı seyahatleriyle ilgili çok önemli olan bir konudan bahsedeceğiz bugün. 2 yıl öncesinde Avrupa seyahatine gitmiştim ve orada çektiğim fotoğrafları Instagram üzerinden paylaşmaya başladım. Ve her gün yaklaşık 10 tane kadar falan, tabii benim şu an Instagram kitlem birazcık küçük olduğu için yaklaşık 10 tane falan her gün aynı konuyla ilgili mesaj alıyorum özelden. Ve insanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesajlarına cevap vermeye çalışıyorum. Ancak bu birazcık her gün aynı soruyla karşılaşınca yorucu olmaya başladı. Bu yüzden de bir video çekmeye karar verdim. Konumuz şu ki yurt dışı seyahatlerine nasıl gittin? Her istediğin yere gidebiliyor musun? Pasaport nasıl aldın? Vize nasıl aldın? Nerede ne kadar kaldın? Şimdi şöyle söyleyeyim, bu konu birazcık uzun bir konu. Hepsini bir arada anlattığımızda çok kafa karıştıracak bir konu. O yüzden videoları parçalara bölerek anlatmak daha kolay olacakmış gibi geldi. Mesela ben Sırbistan'a gitmeye karar verdim diyelim ki. Öncelikli olarak ne zaman gitmek istiyorum? Ağustos ayında gideceğim diyelim ki. Google'ı açıyorum, yazıyorum. Diyorum ki Sırbistan otel fiyatları diyorum. Otelde kalmak istiyorum diyelim ki. Oradan Booking gibi ya da TripAdvisor gibi sayfalardan otel fiyatlarına bakabilirsiniz. Aynı zamanda guest house dediğimiz pansiyon sistemine de bakabilirsiniz. Yani sizin bütçenize hangisi daha çok uyuyorsa ikisini de tercih edebilirsiniz. Diyorsanız ki ben ailece gideceğim. Ne otelde ne guest house'da kalmak istiyorum, ev kiralamak istiyorum. Bu da mümkün. Yine Google'dan işte Sırbistan ev kiralama dediğinizde Airbnb gibi sitelerden de uygun fiyatlı olan evleri bulup çekebilirsiniz. Bunlar standart sistemler. Bakıyorum Ağustos ayında uygun, benim bütçeme uygun yerler varmış diyelim ki. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Gidiyorum uçak bileti yazıyorum bu sefer de Google'a işte. Atıyorum Sırbistan uçak biletleri diyorum. Ağustos ayını seçiyorum. Ağustos ayındaki bilet fiyatlarına bakıyorum. Aa evet uygunmuş diyorum. Şöyle bir kafamda bir seyahat rota planı çıkardım. Gidiş dönüş tarihlerini az çok çıkardım. Ondan sonra yapmam gereken ilk işlem pasaporta başvuru yapmak. Pasaport nedir? Şimdi genellikle pasaport ve vize ikilisi çok karıştırılıyor. Pasaport sizin kimliğiniz arkadaşlar. Nasıl Türkiye'de polisle karşılaştığınızda polis size kimliğinizi sorabiliyorsa yurt dışındaki polisler de size kimlik olarak pasaport soracaklar. Yani bu da sizin ülkenizin sizi onaylamış olduğu bir kimlik gibi düşünebilirsiniz. Bu kimlikte arkadaşlar vize belgeleri, vize pulları yapışık. Vize pulları da o ülkenin size verdiği giriş izni. Bu kişi benim ülkeme girebilir, seyahat edebilir ve şu tarihte de çıkacaktır diye vermiş olduğu giriş izni. Memur sizden pasaportunuzu istediğinde Öncelikle kişisel bilgilerinizi kontrol ediyor. Fotoğrafınıza bakıyor, gerçekten siz misiniz diye. Sonra sayfayı çeviriyor. Ülkesine giriş izni olup olmadığına bakıyor. Gerçekten de giriş izniniz varsa eğer sıkıntı çıkarmadan size pasaportunuzu geri veriyor. Resmi bir evraktır. Kaybetmemeniz gereken bir evraktır. Tıpkı kimlik gibi. Kaybettiğinizde başvurarak kayıp belgesi bildirmeniz gereken bir evraktır kendisi. Ne yapacağız? Şimdi yurt dışına gideceğiz. Pasaport alacağız diyelim ki. Nereye başvuruyoruz? Pasaport alabilmek için nüfus müdürlüklerine başvuruyoruz. Pasaportun renkleri var arkadaşlar. Yani iş statünüze, meslek statünüze göre renkleri farklılık gösterebiliyor. İşte diplomatsanız ya da siyasi işlerle uğraşıyorsanız farklı renklerde, devlette atanmışsanız yani belirli bir yılı doldurduktan sonra yeşil pasaport alabiliyorsunuz ve onun ayrıcalıklarından yararlanabiliyorsunuz. Öğrenciyseniz farklı renkte bir pasaporta yine sahip olabilirsiniz. Ama ben bunlardan hiçbirisi değilim diyorsanız da benim gibi mesela umuma mahsus dediğimiz bordo pasaportu kullanacağız arkadaşlar. Ben diyelim ki esnafım işte ya da benim gibi özel bir okulda çalışan bir öğretmensiniz diyelim ki. Devletle bir alakanız olmadığı sürece dediğim gibi bordo pasaportu kullanacağız. Başvurumuzu nüfus müdürlüğüne yapıyoruz. Randevu alıyoruz öncelikle. Yine nüfus müdürlüğünün sayfasını Google'a bağlı olduğunuz yer neresiyse, hangi şehirde ya da ilçede ikamet ediyorsanız artık ona göre Google'dan o nüfus müdürlüğünün sitesinden randevu alabilirsiniz. Ya da arayarak da randevu talep edebilirsiniz, pasaport randevusu. Randevuya gitmeden önce yapmamız gereken işler var, evraklar var. Bunlardan bir tanesi biyometrik fotoğraf çekinmek. Zaten herhangi bir fotoğrafçıya gittiğinizde ben işte pasaport alacağım, biyometrik fotoğraf dediğinizde çekiyor. Fotoğrafı hallettik. İkinci olarak da ne yapacağız? Gideceğiz, pasaport harcı ve defter bedeli yatıracağız bankaya. Bunları arkadaşlar vergi dairesi bizden istediği için bu şekilde yatırmamız gerekiyor. Herhangi bir bankadan yatırabilirsiniz bu arada. Vergi ödemesi olarak geçeceği için herhangi bir banka bunu kabul edebiliyor. Bu noktada da bizim pasaportu kaç yıl çıkarmak istediğimize karar vermemiz gerekli. Yani ben pasaportu bir yıl mı çıkarmak istiyorum? Bir yıl mı geçerliliği olsun? 2 yıl mı? 3 yıl mı? 4 yıl ve üstü 10 yıla kadar da geçerlilik sağlayabilen pasaportlar var. Fiyat değişiyor sadece. Mesela 1 yıllık istiyorsan farklı, 10 yıllık istiyorsan farklı olacak. Bir de her yıl Ocak ayında vergiler yenilendiği için pasaport bedelleri de yenileniyor. Tıpkı şey gibi düşün işte MTV vergisi, motor taşıt vergisi gibi düşünebilirsiniz. Bu da vergiyle alakalı bir sistem olduğu için her yıl fiyatı artıyor. Ne yapacağız? Ben diyelim ki bu videoyu 2023 yılında izledim. O zaman giriyorum Google'a, diyorum ki 2023 yılı pasaport fiyatları, pasaport ücreti, defter ücreti falan diye yazarak oradan da fiyatlara ulaşabiliriz arkadaşlar. Mesela Şu anda 2021 yılı güncel fiyatlara baktığımızda 1 yıllık pasaport bedelimiz 304 TL 31 kuruş. 10 yıllık dediğimiz yani 4 yıl ve üstü olanların bedeli ise 994 TL 12 kuruş. Artı bir de bunların üzerine defter bedeli ödemek durumundayım. 163 TL. Yani ben diyelim ki 10 yıllık pasaport çıkaracağım. 994 TL 12 kuruş artı 163 TL daha ödeme yapacağım bankaya. Banka bana kaşeli imzalı bir şekilde vergi dekontumu verecek. Ben dekontumu ve fotoğrafımı alıp randevu saatimde nüfus müdürlüğüne gideceğim. Nüfus müdürlüğündeki memur bu evrakları benden alıyor. Aldıktan sonra eğer sistemde kayıtlı bir parmak izim yoksa parmak izi bilgilerimi de aldıktan sonra diyor ki işlem tamamlandı. Biz sizin pasaportunuz evinize PTT kargo ile ulaşacak diyor. Ve süreç bu şekilde ilerliyor. Yani kargonuz size geliyor, sadece size teslim ediyorlar bu arada resmi evrak olduğu için, tıpkı yeni kimliklerde yapılan hikaye gibi. Aynı sistem gerçekleşiyor pasaportta da. Ama tabii ki şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bütün bu anlattıklarımın hepsi bir sürece dayalı işlemler. Yani gidip de ben hemen haftaya yurt dışına gideceğim, ben bu hafta pasaport çıkarıyorum diyemiyoruz. Yani sürece dayalı olduğu için bunlar yaklaşık bir ay öncesinden falan harekete geçmeniz gerekiyor. Hele eskiden çok daha zordu. Ben mesela aldığımda bunları Emniyet Müdürlüğü'nden alabiliyorduk o zamanlar için. Ve İstanbul'da yaşadığım bir dönemde almıştım ben. Sadece randevumun bana gelmesi Kadıköy'de bir ayı falan bulmuştu. Bir de üstüne pasaportun gelmesi de yine böyle 3-4 haftalık bir sürece yakın bulmuştu. Ve hani uzun bir süreç gerçekleşmişti. Ama bu tabii ki İstanbul'daki nüfus kalabalığından kaynaklı. Daha küçük bir şehirde yaşıyorsanız çok daha kolay hallolabilir. Zamansal açıdan kolay hallolabilir bu işlemler. Bir sonraki videoda vize evraklarına değineceğim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.